İşte bu be! İşte bu!
Yeah.
Evet bugün... Tamam, çok hızlı girdik oraya.
Bekle.
Tam söylüyordum ya. Hadi derin, kırmızı halı sereyim mi? Ne istiyorsun?
Hı?
Gel.
Ser.
Ya gelsene.
Ser.
Şşş. Ah, ben de böyle yaparım işte. İşte intikam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi abisi 20.
Dünya en iyi abisi part.
bölüm. 20. bölüme ulaştık be. İşte bu.
20 mi?
20. 20 bölümdür bir bok beceremedi. Ve tebrik ediyoruz. Büyük başarı. Gerçekten 20 bölümdür hiçbir şey yapamamak. Tebrik ediyorum.
Gerçekten büyük bir başarı. Dünya kupasını alacağım.
Dünyanın kupası.
Dünya kupası.
Evet. Bugün 20. bölüme özel farklı bir konumuz var. Evet, şimdi birazdan söyleyeceğim ama videoya geçmeden önce
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın.
evet, kesinlikle abone olup videoyu beğeniyorsunuz. Derin'in kanalı var. Derin Taş, oraya da abone olun. Haydi bakalım.
Sizleri seviyoruz. Videomuza başlayalım.
Videomuza başlayalım. Evet Derin, bugün evdeyiz.
Neredeyim?
Bugün 20. bölümü kutluyoruz. Hiçbir şey yapamama ödülünü vereceğim sana birazdan. Şimdi getiriyorum ödülünü.
Getir, ben de bekliyorum.
İşte ödülüm burada. Bugün 20. bölüm özel YouTube plaketimizle alakalı bir video çekiyoruz. Konumuz bu.
Zaten geldik.
Ama asıl konuyu söylemedim daha.
Söyle.
Hazır mısın?
Söyle.
Bugün...
Buraya ne damlamış?
Ya bir dur ya. Bugün sen gizlice kendi evimize herkes uyurken geliyorsun ve...
Hırsız geliyor. Sonra senin eşyanı alıyor.
Lan hırsız sensin, sensin. Sensin hırsız.
İşte benim senin bana
Ya bir anlatayım ya. Çok biliyorsan sen söyle. Geliyorsun, ben uyurken YouTube plaketini çıkarıyorsun, alıyorsun ve kaçıyorsun.
çalıyorum.
Bugün hırsızsın.
Tamam.
Tamam, ben sana bunu vermemişim. Sen de sinirlenip bunu kendin alıyorsun. Haydi bakalım.
Kırıyorum ortadan iki.
Evet. Burada köşe başında ben de burada uyuyorum.
Mal Öne gidiyorum.
Sen de burada otur, sen de burada uyuyorsun. Sen otur burada. Videoyu beğenin siz. Sen geliyorsun, beni yokluyorsun. Acaba uyanık mı diye. Tamam mı?
Tamam. Hissetmiyor musun?
Ha. Haydi.
Uyumaya bak be. Arda! Bugün eksikliğim var terlik.
Evet lan, terlik nerede? Getir koş. Ben de diyorum bugün bir şey eksik ama. Çocuk biliyor abi, siz niye söylemiyorsunuz? Getir bakalım oradan pembe terliğimi. Kapa terliği. Ay kapa terliği diyorum. Kapı kapıyı. Evet, terliklerimizi giydik.
Geliyor.
Şimdi bütün işler tamam.
Tamam.
Başlayabiliriz. Evet. Uyuyorum ben. Uyudum.
Acaba uyuyor. Ya ama bakma. <laughs> Acaba uyuyor mu?
O Ne ya?
Ne diyeyim? Uyuyor musun diye bağırayım mı?
Acaba uyuyor mu dersen ben belki duyacağım o sesi, uyanacağım. Niye öyle diyorsun?
Öyle mi?
Diyeceksin ki ne yaparsan yap, otur şuraya.
Aslında o da öyle diyecekti. O da öyle diyecekti. Başka şey söylemeye çalışıyor.
Otur şuraya, otur.
Ne diyeceğim?
De bir şeyler kafa.
Acaba uyuyor.
Oha, ne yapıyorsun ya?
Öyle yap dedi. Böyle böyle yap dedi.
Ulan gerizekalı, öyle demedim ben sana. Geleceğim buraya, otur.
Hı.
Böyle böyle bak, bu ne ya? Öyle uyanırım tabii. Nasıl açacaksın plaketi?
Bilmiyorum. <laughs> Tamam.
Basmıyor abi, kafa basmıyor ya.
Dokunacağım ama vurarak dokunacağım. Acaba uyuyor
Abi komime geliyor ya.
mu? Nazik vuruş.
Niye dürtüyorsun abi? Böyle yapacaksın.
Ayrıca ama öyle diyorsun.
Böyle yapacaksın. Arda abi uyuyor musun? Bana seslen, hani uyuduğumu yokla benim hadi.
Arda abi. Uyuyor musun? Arda abi. Uyuyor musun?
Yok, halay çekiyorum.
Uyan artık ya.
Allah Allah. Arda abi uyuyor musun da görüyorsun işte uyuduğumu.
Artık ya. Tamam gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ulan uyuyan insana niye uyuyor musun diyorsun? Aynen anneler gibi.
Ne diyeyim? Uyan!
Aa!
Uyan.
Ne oluyor oğlum bugün sana?
Kalk.
Bak 20. bölüm özel güzel yap. Ağzına çarparım ha.
Hayırdır uyuyor mu? Hayırdır uyuyor mu? Ne kadar mantıklı bir soru. <laughs> Hayırdır uyuyor mu?
Yok.
Eli koy.
Ya ne saçma salak sorular soruyor bu ya. Hadi ya.
Tamam. Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Zıkkımın kökü. Niye 100 kere soruyorsun işte?
Arda abi.
Cevap vermiyorum.
Arda abi. Arda.
Daha niye soruyorsun?
O zaman cevap ver.
Niye cevap?
Tamam uyu. <laughs> Arda abi.
Biraz daha megafon al eline.
Arda abi.
Ha?
Arda abi. Hadi uyu. <laughs> Uyu. Uçuş modu. Uçuş modu.
Lan ne boş yapıyorsun gene ya.
<laughs> Uyu. Uyuma modu.
Hadi ya.
Uyuma. Arda abi. Arda abi.
Ya ne yapıyorsun ya çocuk?
Ya dokunuyorsun.
Lan nazikçe nazikçe.
Arda abi. Uyumuyor. <laughs> Uyumuyor. Uyumuyor ama çalıyorum ben hiç görmeden. Hadi yat. <laughs>
Adam beni dürtüyor Arda abi diyor. Uyuyorum uyumuyor diyor ya. Allah'ım.
Tamam uyu.
Alıyorum bunu. Tam giderken aslında ben uyumuyormuşum ve seni görüyorum, yakalıyorum.
Tamam uçuyorum hadi.
Hayır.
Tamam hadi. Arda abi.
Ya oğlum gıdıklanıyorum. Ne yapıyorsun ya? Hadi.
Arda abi uyuyor musun? Tamam uyumuyorsun. Ya yine uyumuyorsun. <laughs> Tamam uyuyorsun.
Oğlum kıt mısın? Hı. Ay hı dedim pardon dur.
Sırıtmaya devam et. Gülerek uyuyor. <laughs> Ya.
Ya abi komime geliyor. Niye 100 kere Arda abi diyorsun?
Gülme.
Tamam hadi bir kere de geç.
Arda abi git. Böyle mi diyeyim?
Evet hadi.
Arda abi.
Lan! Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya!
Senin dilinle konuşuyor.
Sen niye bağırıyorsun ya? Ya bir boku da becer ya. Gel baştan baştan ya. Lan! <laughs> Ya oğlum.
Tam öpecektim merak etti. Arda benim ödümü izin vermiyor.
Tamam landan geri alıyoruz. Tut elini landan geri alacağım. Tut tut. Çalmışsın. Lan! Lan nereye kaçıyorsun ya?
Ne?
Tut elini tut.
Tamam aldım kaç.
Ha. Ters tut. Diğer taraf tut. Ha. Ne yapıyorsun lan sen?
Çaldım.
Niye çalıyorsun?
Canım istedi. <coughs>
Ya canım istedi ne ya?
Ne diyeyim? Hırsız mıyım diyeyim?
Hayır gerizekalı, ben seni zaten tanıyorum ya.
Ha.
Kardeşimsin ya.
Ha.
O yüzden soruyorum.
Canım istedi mi diyeyim? Ne diyeyim?
Sen bana vermedin, ben de kendim alıyorum diyeceksin. Haydi. Niye alıyorsun lan bunu?
Erkek arkadaşım merak etti.
Erkek arkadaşım merak mı etti?
Hı.
Erkek arkadaşının bak. Ver bak.
Ben göstereceğim ama.
Ya bir ver. Şu ortayı görüyor musun?
Hı.
Erkek arkadaşın kafasını buraya bir sokarım.
Ha.
Sonra bir de frisbee gibi atarım. Ne demek çalıyorum lan? Ne demek çalıyorsun? Bana söylesen ben vermez miyim?
Vermezsin.
Doğru. Vermem. Koy lan onu geri yerine.
Hayır. Bozuyorum. İtiraz etmedin.
Şimdi ikinci geceye geçiyoruz.
Gerçekten götürüyorum.
Gel tekrardan. Tekrardan gece, ikinci gece tekrar çalacaksın. Yine aynı şekilde. Ya olan gerizekalı.
Uyan.
Ne? Mahmut mu? Lan ne Mahmut'u ya? Adam Mahmut diyor bana derin.
Maymun.
Ne maymun? Derin mi? Ağzına çarparım ha. Beni maymundan beter etti.
Sen benim...
Ne diyorsun derin?
Hadi.
Şimdi ikinci gecede tek başına yok.
Hı. Sen çalmıyorum. Diğerine getir.
Tek başına çalamadığın için yanına bir arkadaşını getiriyorsun.
Yanımda arkadaşımı getiriyorum.
Haydi bakalım.
Özel senaryo koyup.
Gece evini arkadaşa getirmişsin.
Arkadaşım gel. Uyanmadın.
Uyandım gerizekalı, görüyorum. Nasıl uyanmadım? Atlı karınca gibi koşuyorsun. Arkadaşına geliyorsun, kendin kaçıyorsun. Çocuğu burada bıraktın. Beraber taşıyın.
Ya yarısı onda. Bakma.
Bakacağım tabii lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ne gülüyorsun? Senin omuzlar niye kesilmiş? Bir bak ekrana. Omuzlar niye kesik abi? O ne öyle?
Bilmiyorum.
Moda mı bu?
Buradan kesenleri buraya koyayım. <laughs> Hadi ama.
Ne hadi gerizekalı, sen başlayacaksın, ne hadi?
Uyu ama.
Uyuyorum işte sabahtan beri.
Tamam gel.
Ağaç oldum ya.
Biz gidiyoruz, sen uyu uyu, sen koyunları gör yandın.
Ya 10 dakikadır bir plaketi çalamadım ya. 10 dakikadır ya.
Çaldım.
Şimdi çalıyorsun ve yerine sahte plaket koyuyorsun.
Oo!
Bu sahte plaketmiş.
Oo!
Ne o, bir sus ya.
Alıyorsun gidiyorsun sonra tekrar geliyorsun. Bunu buraya koyuyorsun aslında sahte plaket koymuşsun.
He tamam tamam. Bunu yenisini alıyorum sen.
Ben uyanıyorum ve bunun sahte olduğunu öğreniyorum. Ben konuşurken konuşma, bu yastığı ağzına sokarım. Oo, bugün çalamamış. Lan! Sahte lan bu! Gelsene gerizekalı, ne yatıyorsun yerde ya? Arda abi ne oldu? Niye uyandın falan filan de.
Ne oldu?
Bir dur, daha yeni bitsin.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Hadi ben bağırınca yalandan böyle soracaksın. Lan!
Ne oldu? <laughs>
Niye zıplıyor? Arda abi ne oldu? Bir sorun vardı. Derin!
Arda abi.
Derin! Neredesin lan?
Arda ne oldu?
Oğlum ne yaptın lan? Sen sahtesini getirmişsin buraya.
Hayır yeni bu. Bak Arda'yım yazıyor.
Lan nasıl yeni? Sahte bu. Bu öyle değildi bu.
Değil. Böyle rengi de aynı, tipi de aynı, ismi de aynı.
Nerede lan orijinali? Getir çabuk.
Yok.
Getir lan.
Yok bu.
Lan ne demek bu?
Ben çaldım götüreyim mi? Ne yapayım?
Evet çaldın götürdün, getir.
Nereden biliyor?
Hadi.
Almadım.
Lan sahte bu, sahte nasıl değil?
Değil.
Kanıtla bana.
Kanıtlayayım. Şekil aynı.
Abi ben ciddi kalamıyorum sana bakarken he.
Alma tamam. Yenisini getireyim mi?
Çok ciddi kalamıyorum.
Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun lan? Evrim geçiriyor gene. Maşallah göbek yapmışsın. Çaldıklarını yiyorsun galiba. Hadi kanıtla bana bakalım bunu.
Kanıtlayayım mı?
Kanıtla.
Bak mesela. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. <laughs> Aynı değil mi?
Ulan ben aptal mıyım? Bunu ben de biliyorum zaten.
O zaman biliyorsan eskisi değil.
Eskisi değil. Haydi bakalım. Ağzından kaçırdı. Eskisi değil öyle mi dedin?
Evet. <laughs>
Evet değil mi?
Hayır, hayır.
Evet.
Hayır.
Evet dedi, duydunuz.
Ey, evet.
Ceza sana, gel lan buraya.
Hayır.
Abi niye tepiniyorsun? Düşüyor telefon ikide bir. Niye Yapma.
Düşmesin o zaman.
Tepiniyorsun evde ya. At mısın sen? Geç şuraya. Ya abi bir insan bir şey beceremez mi hiç ya?
Beceremem.
Niye zıplıyorsun? Kanguru musun sen? Bir bok beceremedin gene. Düz dur ya. Abi bir bölüm şöyle sonu bir mutlu bitsin ya.
21. bölüm öyle olacak.
Bu ha, olur. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Bu plaketleri daha fazla kazanmamızı istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Plaketlerin aynısını.
Güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Yapamadı bu. Beni teselli edin. Beğenin.
20. bölümde inşallah olacak.
Yorumlarınızı okuyorum. Kalp bırakmaya çalışıyorum. Yorum yazarsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne oldu?
21. bölümde de 1 milyon gelsin.
Yok derim.
Tamam gelmesin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.